Yani Tayland halkından utanıyorum artık yani.
Tavuk ayağı, kuzu bacağı, bilmiyorum artık nereler. İnanılmaz ya. Bugün güne biraz kötü başladım. AirPods'umun çalındığını gördüm. Yani çalındı mı, düşürdüm mü onu da bilmiyorum tam. Bir şeyler olmuş. Kulaklığımın iç... Kulaklıklarım yok. Kutusu bende. Yani kulaklıklarını bulmaya çalışacağım. Bulamazsam sadece kulaklık almaya çalışacağım eğer daha ucuzsa. Öyle bir şeyler bakacağız. Yani umarım ucuza bu işi çözeriz. Çünkü çözmem lazım yani. Durduk yere büyük masraf oldu.
Arkadaşlar burada hani e, laundry eşyanızı illa göreceksiniz. Özellikle on günden fazla kalanlar için söylüyorum. Sizden ricam laundry'yi seçerken iyi seçin. Biraz daha böyle ara sokaklarda vereyim, küçük bir yere vereyim, daha ucuz olsun kafasına girmeyin. Böyle caddelerdeki biraz daha böyle lüks yerlere, franchise yerlere verin laundry'nizi. Hemen çıksın. Çünkü biz şu an tamam güzel temizlemişler, eyvallah. Allah razı olsun ama yani iki buçuk gündür bekliyoruz ve ben bu tişörtü göstereyim size. Artık bu tişörtü ben üç gündür giyiyorum. Yani Tayland halkından utanıyorum artık yani.
My boss, hadi bunlar mı filler?
Fil Parkı'na geldik. Burada A T V turları falan da var. Skydiving de var aynı zamanda. Böyle üzüm <laughs> bahçesi gibi, bağ gibi bir yer var böyle. Üzümleri de biraz garip bir rengi var ama herhalde olmamış daha. Fillerin olduğu yere gidiyoruz. Tayland'da sekiz yüz baht verdiğimiz araba bizi aldı. Buraya kadar getirdi. File de altı yüz verdik. Ya fillere yaklaşmayın diyor. Ne olur ne olmaz. Çok güçlü hayvanlar yani. <laughs> Bastım öldürür. üç dört ton hayvan. Fillerin savaşlarda kullanılması, onların güçlü hayvan oluşu Tayland halkının, Tayland kültürünün önemli bir parçası olmasına sebep olmuş.
Peki bir bilgi daha vereyim mi?
Ve
Doğada karşılaşırsan bir yerde kaçacaksın.
Aynen öyle. Çünkü kendi alanlarına girdiğin zaman sıkıntı oluyor. Bir de bunlar grupça dolaşıyor. Ya bir tanesini gördün.
Ya burada biz grupça safari falan göremeyiz ama yine de
Kanka ama Tayland'da normal bir sokakta It's, it's very hurt. It's hurt. It's good? Okay. Hayır, filleri değil.
bulmuş develeri.
Filler, Persler Timur'u sıkıştırmış bir da dağda.
Pars.
Pers yani bizim şu anki.
İsmail sen biraz yamuk gibisin ya.
Kanka.
Şimdi ben ineceğim ya buradan.
Nasıldı?
Harikaydı, amazing'ti.
Ben ben sana söyleyeyim mi? Gerçekten ben zincirler beni bitirdi.
Tamam. Sence nasıldı?
Ben çok mutluyum şu an. File, file sevdim falan ne bileyim. File bindik.
Ama hayatın
Yani böyle turlar sizi bir saatliğine almayın. Eğlenceli, bir tık sıcak, farklı bir deneyim. Ama şöyle de bir şey var yani. Chiang Mai, Chiang Rai'de fil besleme, işte fil yıkama yerleri var. Genelde gönüllü işler oluyor. Onları tavsiye ederim size. Ben gitmiyorum diye burada denedim.
Tamam bu. Ben de yüklen.
Şimdi bize böyle bir ikramda bulundular. Ufaktan su, karpuz, ananas. Tiger Market'ten hepinize merhaba. Şimdi Tiger Market'e gireceğiz. Burada kalabalık da bayağı. Japonlar, Hintliler, Koreliler, böyle insanlar da var yani. Güzel yapmışlar gibi duruyor. Ortamda böyle. Şimdi şurada size hemen fiyatları göstereyim. Safari, Newborn, Walk Around diye fiyatlar ayrılıyor. Burada da eğer oynamak istiyorsan, yani içeri kafese girmek istiyorsan fiyatlar var. Girişte böyle tabii ki de kebap daha koymamışlar ama böyle bir ufaktan Hint mutfağı bu.
What? Waiting, why? How many minutes?
İki kişi almışlar.
Ten minutes.
yirmi dakika.
Ten minutes.
Bildiğim baksana nasıl bakıyor. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Hiçbir şey yapmıyor şu anda.
Kanka bir şeye bakıyor yukarıda ama neye bakıyor?
Nasıl kaçıyor bak.
Kanka zıplayabilir miyim ondan diye bakıyor. Bunlar kaç metre zıplıyor?
Bak bak.
Aa, oğlum daha deminki şeyin yanına gidiyor işte. Yukarı bakan.
Sen niye Adnan Oktar gibisin ya Yusuf? Arkalarından gidiyor. Zaten kaplanların, aslanların genel özelliği arkana döndüğün zaman saldırması genelde.
Aynen. Oğlum. Bunlar daha büyük. Arkamızda. Buna bakıyor kanka.
O yüzden hani <laughs> görmezseniz de görürseniz yüzünüz ona doğru dönük yavaş yavaş adımlarla geriye doğru kaçın. Şimdi mesela bu kapı kapanıyor. Diğer kapıya geçiyoruz. Çünkü karıştırmıyorlar hayvanları. Burada iki tane var, orada iki tane var gibi.
Burada da var bu arada. İnek gibi oğlum.
Tur bitti. Şimdi biraz etrafı gezeceğiz.
O şeyler içeridekiler için güzel ya, bunlar için kötü.
Şimdi buradan çıkışa doğru ilerliyoruz.
Hani bir bayağı önlemli yok. Kedigil ya bu da yani.
Çıkışa geldik. Şimdi Floating Market'e geldik. Burada da <laughs> ticket var. Şimdi fiyatlar da böyle Floating Market'te. Ama bunu Bangkok'ta denemek lazım aslında. Çünkü oradaki... Okay.
You are eighty? eighty?
No, yok yok. Parking here.
Okay, don't worry, don't worry. Don't worry bro.
Thank you.
You are welcome.
Şimdi Floating Market'in olayı aslında burada teknelere binersin. Teknelerden alışveriş yaparsın. Ama buradaki floating market biraz daha turist pazarlama olduğu için çok floating değil. Hello. Aslında buranın olayı alışveriş yap. Gel buraya. Mesela yüz doksan baht. Buraların olayı gel buraya. Floating botuna bin. Orada alışveriş yap. Bangkok aslında bunun başkenti diyebilirim. Buradaki biraz daha turistler için yapılmış gibi. Baht diyor. Bir tık pahalı. Pardon. Oil soap aynen. yirmi bir çeşit burada. Fiyatlar da bu şekilde. Burada tavuk derisi çok meşhur arkadaşlar. Tavuk derisini ayrı satıyorlar. Şu boy meyve suyunun fiyatı elli T L. elli baht.
Şampiyon Pars. Pars.
Sampi Park.
Şampiyon Pars. Come on hadi last one, last one. One, two, three.
Sam Sampiyong Park.
Şampiyon Pars.
Pars. Şampiyon Pars.
Sampiyong Park.
Bu da Çin kasabı. Tavuk ayağı, kuzu bacağı. Bilmiyorum artık nereler. Ama yani güzel gözüküyor mu? Asla. Şuna bakın. Kim bilir neresi? Neyin neresi yani bu?
ยังไงล่ะยังไงตีเข้าไปจ่อเข้าไปที่หน้าขาตีจ่อเข้าไปที่หน้าขาแลกกันไปแลกกันไปตีเข้าไป
Şimdi Lanzhu Noodle'a geldik. Burada meşhur Lanzhou Noodle. Umarım güzeldir de. Böyle.
Susuz mu?
Evet, o yüzden pişmesi daha uzun sürüyor. Şöyle noodle'larımız hazır.
Right.
Menü böyle.
Fenerbahçe Açık Bilmem maçı on buçukta.
Also Sprite me too.
Maç on buçukta izleyecek misin?
Şimdi yedik. Aşırı iyiydi. Ve sadece yüz seksen baht tuttu. Gerçekten burada aşırı güzel fiyatlara, aşırı güzel yemekler yiyebiliyorsun ve şu anda manzara böyle. Yani inanılmaz ya. Yani şu manzara zaten başka bir şey ya. Size biraz Pattaya ilgili bilgiler vereyim. Pattaya, Tayland'ın en önemli şehirlerinden biridir aslında. Neden? Çünkü Pattaya idari bakımdan Chonburi iline bağlı ama yine de kendi kendini yöneten özel bir belediye statüsüne sahip. Kelime anlamı olarak da Güneybatı muson rüzgarı demek Pattaya. Ama şehrin en önemli özelliği turist bakımından, turizm bakımından daha doğrusu geliri diğer bütün şehirlerden daha fazla. Bu ülkeye turizm konusunda en çok para kazandıran şehir Pattaya. Burada böyle sigaralar satıyorlar. Bizim otelin hemen yanında mesela Food and Drinks, Subway, her şeyi bulabiliyorsun. Meyve canın çekiyorsa meyve de var. Ve emin olun her yerde Türk var. Her yerde ama.
Kanka atayım mı tekte? Salak amına. Hadi gidelim. Bilerek düşürmedim çünkü insan haklarına aykırı bir durum.
Dünyanın en kötü yüz lirasıydı ya. Harbiden.
Abi bu kadar hızlı bitmesi beni üzdü.